Merhabalar sevgili arkadaşlar, Sevilay'a Özel Mutfağıma hoş geldiniz. Her şeyin gönlünüzce olacağı, sağlık, huzur, mutluluk, bereket dolu güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle bugünkü paylaşımımda Ramazan ayına yakışan, sofralarınıza layık, midenize hitap eden, aynı zamanda da gözünüze hitap eden çok güzel bir lezzetle buluşturacağım sizleri. Yarınki iftar sofranız için de bir fikir olmuş olur. Dilerseniz hemen mutfağa geçelim ve tarifimizin yapımına başlayalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Tenceremi ocağıma aldım. İçerisine çok az bir sıvıyağ koydum. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar tereyağını koyduktan sonra orta boy bir soğan kıymıştım. Onu ve bir diş sarımsağı iyice ince ince kıyıp kavuruyorum hepsini birlikte. Şöyle yumuşayıncaya kadar kavrulacak. Bu arada ben köftelerimi de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha önceden hazırlayıp buzlukta muhafaza ediyorum. Donmuş vaziyette. Birazdan çözülecek hepsi, gördüğünüz gibi zaten çok kolay bir şekilde ayrılıyor. Soğanımın üzerine ilave ediyorum ve şöyle köfteler hafif kızarana kadar kavuracağım. Böylece dağılmamış olacak. Ayrıca köfte yapımında bir püf nokta daha hatırlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Köftenin içinde mümkün olduğu kadar genelde kırık pirinç kullanılıyor. Ben pirinç hiç kullanmıyorum. Kısırlık köftelik veya bulgur kullanıyorum. Bulgur daha az kabaracağı için ve çok daha güzel tutuyor. Köfteler hiçbir şekilde dağılmadan yemeğinizi pişirmiş oluyorsunuz. Bunu da dipnot olarak şöyle belirtmiş oldum. Köftelerim kavrulduktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar dilimlenmiş domatesim vardı. Onu ilave ediyorum. Siz de bir domates doğramanız yeterli olur diyorum. Ve hemen baharatlarını katacağım. Açıklama bölümünde zaten ayrıntılı olarak baharat listesini ve malzeme listesini yazacağım. Oradan da göz atabilirsiniz. Köftelerimin dağılmaması adına gördüğünüz gibi tenceremi sallayarak her yerinin kavrulmasını sağlıyorum. Üzerine bir orta boy patates soymuştum. Onu ilave ettim. Ve kıvamının biraz daha böyle çok suyu bir yan, taneleri bir yan olmaması adına şöyle bir yemek kaşığı kadar da pirinç ilave ettim.
Yemeğimin üstünü kapatacak kadar da kaynamış su ilave ettim. Güzel bir şekilde hepsini karıştırarak harmanlıyorum. Daha sonra kapağını kapatacağım. İyice kaynayana kadar birazcık yüksek ateşte, daha sonra da orta ateşte pişmeye bırakacağım. Şöyle 20 dakika falan oldu yaklaşık. Kaynıyor. Gayet de güzel olmuş. Hemen hemen kıvam almak üzere. Bir yaklaşık 2-3 dakika daha pişmesi yeterli olacaktır. Patatesini falan kontrol ettim. Tam kıvamında olmuş. Ateşten almadan önce de son olarak tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu ilk başta atmıyorum yemeklerde genelde. Çünkü buharla o tuz uçup gidiyor ve lezzet yemeğe sinmemiş oluyor. Kapatmadan önce koyarsanız o buharın da içinde hapsolacak ve lezzeti yemeğe geçecektir. Nanesini de ilave ettim. Şimdi biraz dinlendikten sonra sunuma hazırlayacağım hemen. Şöyle bir son halini sizinle paylaşmak istiyorum. Harika olmuş. Kıvamı, pişme oranı hepsi tam yerinde. Artık servis yapabiliriz. Servis tabağıma aldıktan sonra üzerini de yeşilliklerle süslüyorum. Birazcık da göze hitap etsin istiyorum. Aynı zamanda da yerken farklı bir lezzet hissedin istiyorum. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi sulu köftem bitti. Çok da güzel oldu. Şöyle bir iç dokusunu tekrar kaşıkla göstermek istiyorum. Tam ağzınıza layık. Bize afiyet olsun. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka paylaşımda görüşene kadar paylaşımımdan memnun kaldıysanız like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kanalımın büyümesi adına hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki bildirim zilini aktif hale getirirseniz her tür yeni paylaşımımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki paylaşıma kadar her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.